Aynı zamanda MOSFET'ler konumuzda tazelemiş olacağız. Evet, biliyorsunuz sizler de MOSFET'ler konusunda iki tane bizim kanalımız vardı. Bunlar N kanallı ve P kanallı. Biz bugün onlardan bahsetmeyeceğiz. MOSFET'leri genel olarak anlatacağız. Sonra uygulamalı olarak sizlere MOSFET'ler hakkında neden geçirmez onlardan bahsedeceğiz. Olduğu anlamına geliyor. Bakın yetmiş yedinci bacağı hemen beraber tespit edelim. Artı eksi probe fark etmez. En baştaki bacağımız şurada gördüğünüz gibi altmış beşinci bacaktı. altmış beşten yetmiş yediye sayacağız. altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Yol üzerinden de yapabiliriz. Bacaklardan da yapabiliriz. Bakın üç nokta üç voltu gördüm.